Hareketsiz yaşam tarzı insanların yaşla ve sürekli oturmasıyla birlikte eklem hareket açıklarını giderek düşürerek kaslarını giderek kısaltıyor. Genellikle Stretchinn'e başvuran insanlar hamstring sertliği, bel kalça sertliği, quadriceps sertliği, boyun sertliği gibi şikayetlerle tarafımıza geliyor. Biz kliniksel esneme terapisiyle hastaların eklem hareket açıklığını arttırıyoruz. Kasın üzerinde bulunan fasya dediğimiz dokuyu gevşeterek üyelerimizin hayat kalitesini, spor performanslarını arttırıyoruz. Kliniksel esneme terapisi bildiğimiz anlamda klasik bir esneme değildir. Sertifikalı fizyoterapistler tarafından uygulanan, kasları izole bir biçimde ele alan, bilimsel metotlara dayanan bir esneme terapisidir. Bizim egzersizimiz terlemeli bir egzersiz değil, siz sadece sedyeye uzanıyorsunuz. Düşünün, bir spor yapıyorsunuz, personal trainer'ınız var. Sizin yerinize bütün hareketleri o yapıyor ama kazanımları o değil de siz kazanıyorsunuz. Böyle bir şey mümkün mü? Biz işte bunu burada mümkün kılıyoruz. Siz sadece sedyeye uzanıyorsunuz, bütün işleri sizin yerinize biz yapıyoruz, kazanımları siz kazanıyorsunuz.